Çok güzel bir e, geceydi, çok güzel bir akşamdı. Bir mesajımız var. Her kuşun eti yenmez, onları paramparça ettik.
Paramparça ettik.
En büyük Türkiye.
Normalde hangi takımlıyız?
Ben Galatasaraylıyım.
Ben Fenerbahçeliyim.
Ama, Ama beraber Türkiye'liyiz.
şampiyon. Yani birlik beraberlik diyorsun.
Birlik beraberlik dostluk diyoruz kesinlikle.
En büyük Türkiye.
Holiganlığa gerek yok. Mutluyuz, Çok seviyoruz birbirimizi diyormuşum, yalan.
evet.
Sen ne düşünüyorsun?
Vallahi abi çok mutluyuz. Sırada İspanya var. İspanya'yı yendikten sonra...
Aman öyle deme ama altı sıfır.
Abi sıkıntı yok. Öcümüzü alacağız. İntikamımızı alacağız abi.
Türk'üz abi.
Sırada dünya şampiyonluğu var abi. Hayırlısı olsun abi. Elbet bir gün Körfez.
En büyük Türkiye abi. Bunu herkes biliyor.
Abi sen ne düşünüyorsun abi?
Gürcistan'a plaka yazdık memleketimizde. Gururluyuz, mutluyuz. En büyük Türkiye.
Gürcistan'a yerleştirdik, gidiyoruz.
Vallahi yerleştirdik, koyduk, gidiyoruz baba.
Ekmezi Ozai gibi, inçene yok gideksa, mek şampiyon elli gibi, kezi hazgenim.
Türkçesi ne demek? Onu da söyle.
Türkçesi biz bir birlik ve bütünüz. Dünya Kupası'nı ülkemize getireceğiz dedim.
Bugünkü oynanan futboldan nasıl öncelikle?
Çok memnunum bugünkü oynanan futboldan. Gerçekten mükemmel bir birlik vardı. Takımda herkes çok iyi. Çok iyi bir jenerasyon yakaladık. İnşallah Dünya Kupası'nda çok güzel yerlere geleceğiz. Amerika'ya da gideceğim. Orada da bulunacağım inşallah. Kupayı ne yapıp ne edip Türkiye'ye getireceğiz.
Çok güzel oynadık. Ee, işte çok iyiydik. Kenan Yıldız'ı ben çok seviyorum. Yaşasın Türkiye.
Yaşasın Türkiye. Sen ne düşünüyorsun?
Biz ne düşünüyoruz?
Plaka yazdık.
Kocaeli plakasını yazdık. Gürcistan'ı içinden geçtik. O kadar diyeyim sana.
Öyle <laughs>
Başka bir şey yok. Yok, küfür etmiyoruz. Kameraları çıkıyor ya ama yeneceğiz yani. Bu sırada İspanya var.
Evet,
Onunla intikamı var. altı bir yaptılar ya bize. Biz onları bu sefer altı bir yeneceğiz. Hem de İspanya'da.
Bence boş ver. Allah'ından bulsunlar.
Yok öyle deme. Biz yeneceğiz. Bizim Kenan'ımız var, Can'ımız var, Arda'mız var. Yeneceğiz.
Sence?
Eyvallah.
Allah plaka yazdık, gayet güzel. İspanya'dan biraz şüpheliyim ama gruptan çıkacağımıza inanıyorum.
Evet.
Playoff'ta inşallah güzel bir rakip gelir. Koyar geçeriz yani diye düşünüyorum.
Normalde hangi takımlısın?
Normalde Galatasaraylıyım. Ama Can Uzun'u oynatmadı. Orada bir Montella'nın bir sıkıntıları var. Eyvallah, kolay gelsin, sağ olun.
Evet, şimdi bizde. Ama bunu muhakkak yayınlamanı istiyorum. Lütfen federasyonu özellikle söylüyoruz. Biz mesela Kocaelispor'un gerçek taraftarı burada bilet bulamadı. Hiç hayatı ömrünce maça gelmeyen adamlara bilet vermişler. E işte böyle olur. doksan dakika bir, bir Kocaeli seyircisi vardı, onlar oturuyor. Adam bana maça gelmişiz, otur otur aşağı diyor. Lütfen bunu federasyona özellikle, yani artık sponsorlara mı az bilet verirler, baş, başka türlü mü yaparlar bilmiyorum. Ama hangi şehre veriyorsalar o seyircinin seyircisine versinler biletleri yani. Burada ateşleyen seyirci lazım. Futbol seyirciyle güzel çünkü. Bunu belirtirsiniz. Çok teşekkür ediyorum.
Sen düşünüyorsun. O ne, ne bayrağı?
Kardeşim geldim.
Aa!
Abi ben konuşayım gideceğim.
Seni burada da gördüm.
Çek burayı da çek kardeşim. Ee, her maçta Rams Park'ta olduğum gibi yine aynı şekilde Kocaeli'deyim. Türkiye'nin her zaman arkasındayız. Türkiye bizim canımız. Galatasaray ve Türkiye bizim canımızdır her zaman. Ama Kocaeli Spor gerçekten taraftarı müthiş bir taraftar. Kendilerini ayakta alkışlıyorum. Ee, bütün Türkiye'ye taraftarlığın ne olduğunu gösterdiler. Gerçekten ellerine kollarına sağlık o Kocaeli Spor taraftarının.
İstanbul Şilava'dan geliyoruz. Ava Spor, Gençlik. Ee, milli takımımızla gurur duyuyoruz. Hep böyle ilerleyeceğiz. on beş Kasım'daki Bulgaristan maçında da aynı şekil, aynı tempo devam. Ava Spor.
Abi elhamdülillah dört bir. Yani iyi, iyi oynadık, iyi yendik abi. Hani bir sonraki maçlarda da iyi yani e, iyi oynamayı ve yenmeyi düşünüyoruz.
İnşallah.
Abi ben Tekirdağ'dan, Bursa'dan geldi.
Tamam.
Hani milli takım her zaman arkasındayız. Renk fark etmeksizin. Her zaman arkasındayım abi. Milli takımla ölüme bile giderim. Milli takım için ben abi sesim gitti bugün. Her zaman da canım feda. Abi güzel oyun oynadık. Sonunda biraz defansif çekildik. Yani bence yanlıştı çünkü averaj olarak sıfırdaydık. Daha önde bir oyun oynayıp gol de bulabilirdik. Onun dışında taraftara çok teşekkür ederim. Gerçekten hayran kaldım. Ben bir kere daha maça gitmiştim. Macaristan Türkiye üç bir yendiğimiz. O taraftar bu kadar iyi değildi açıkçası söyleyeyim. Rams Park'taydı. Bugün çok memnunum taraftardan. İyi ki gelmişim. İyi ki yani o yolu çekmişim abi. Okuldan çıktığım gibi geldim. Şu an uykusuzlukla ölüyorum. Bir de eve gideceğim üç saat. Bakalım hayırlısı. Çok teşekkür ederim milli takıma. Görüşürüz abi.
Kocaeli Sporluyum. Burada Türkiye milli maçımızın oynaması çok mutlu ve gurur verici bir şey. İnşallah devamını Kocaeli Spor da getirebilir.
Abone olsunlar mı?
Evet.
Olsunlar. Aferin.
dört bir. Milli takım Kocaeli uğurlu geldi. Plakayı yazdık. Çok iyi. Garantiledik. Teşekkür ediyorum.
Garantiledik ama bir İspanya var. Belki bir olur, belki iki olur. Sence ne olur?
En kötü beraberlik diyorum.
En kötü beraberlik diyorsun.
Evet. Bu kadar da iddialıyım. Evet. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Sağ olasın. Allah abone olsunlar mı?
Olsunlar.
Tamam. Evet, bir dakika gel bir şey yorum da al. Ne düşünüyorsun? Mutlu musun?
Mutluyum abi. İyi bir galibiyet oldu. Erkenden golü bulduk. Bu avantajı da kazandık.
İnşallah. İnşallah.
Bu zamana kadar izlediğim en iyi milli takım futboluydu. İnşallah böyle devam ederiz. Özellikle İspanya maçı diyorum. İnşallah İspanya'ya dört beş atar. İnşallah bu şampiyonluğu bu sene yaşarız.
İnşallah.
İnşallah. Tekrar görüşmek üzere, kolay gelsin.
kırk biri yazdık. Milli takımımız da maçı kazandı. Hodri Meydan taraftarı şov yaptı burada. Çok mutluyuz. kırk biri de yazdık.
Vallahi sana şey onu soracaktım ama biraz eleştiri vardı şöyle. Kocaeliler çok girememişler. Dışarıdan alma
Evet evet almadılar. Fabrikalar direkt on bin yirmi bin taraftar bileti alıyorlar. Kendi işçilerine veriyorlar. Bizim taraftarımızın hepsi dışarıda kaldı. Bundan dolayı yönetime çok sinirliyiz yani.
Öncelikle çok mutluyuz. Plakamızı yazdık.
Çok mutluyuz. Abi herkes ayık olsun. Burası İzmit. Türkiye geliyor. İspanya'ya da atacağız.
Burası
Abi
bence İspanya Allah'ından bulsun. Boş ver.
Abi İs İspanya'da dört bir yapacağız. Türkiye geliyor. Ayık olun.
Ben küçük bir isyanda bulunacağım. Bir sürü kişinin ağzında duydum. Yetkili yetkisiz. Bu her tarafta paylaşıyorlar İzmit'in çocuğu sloganları falan statta diye. İzmit'in çocuğuna gelmesi gereken biletleri kara borsayla Fenerlere bir sürü takıma dağıtmışlar. Ben bu konuda isyan başlatıyorum. Herkesi de kendime destek çağırmaya çağırıyorum yani.
Sağ olun.
Eyvallah abi.
Milli takım, milli takım maçı yaklaşık on beş on altı sene oldu, hatırlamıyorum. O maçtaydım. Bugün çocuklar maçı duydukları andan itibaren dediler ki baba maça gideceğiz, maça gideceğiz ve bugün buradayız. Tribünler çok güzeldi. Çok güzel bir galibiyet aldık. Bu takım gerçekten bunu hak ediyor. İnşallah playoff'tan çıkacağız. Yani İspanya'yı deplasman inmek zor. Ama deplasmandan çıkıp e, deplasman en kötü beraberlik alıp playoff'ta inşallah Dünya Kupası'na katılacağız. Ve bu aslanlarım Dünya Kupası şansını heyecanla yaşayacaklar.
Öncelikle beğendin mi bu Bursasporlu olarak Kocaeli tribünde?
Öncelikle herkese merhabalar diliyorum. Buraya Kvaratskhelia izlemeye gelmedik. Türk milli takımı izlemeye geldik. Bütün oyuncularımız yıldız. Herkesle gurur duyuyoruz.
Lay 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 lay.
Eğer on beş Kasım'da Bursa'da çok güzel ağırlayacağız milli takımı. Her zaman her yerde en büyük Türkiye.
Bravo. Bravo oğlum. Lay lay lay.
Şimdi Bulgaristan düşünsün. Dünya Kupası'ndayız.
Ben konuşmak istemiyorum. Bugün çok dertliyim.
Tamam.
O kadar içime sindi ki sana yemin ederim. Süper Lig'de çok gülmese de yüzümüz.
Hangi takımlısın?
Kocaeli Sporluyum abi şahsen.
Kocaeli.
Yani Süper Lig'de yüzümüz çok gülmedi ama en azından milli maç gördük. Bak benim ilk milli maça girişim. Oldukça da güzel abi. Çok tribün yapamadık. Özellikle kale arkası ben çok şey bekliyordum. Ama yapacak bir şey yok. Hodri Meydan bak koreografiyi yaptı.
Hodri Meydan vardı bugün değil mi?
Hodri Meydan her zaman yanımızda abi.
Kime?
Çocuğuna. Nereye? Selam İzmit çocuğu herkese yeter. İki tane gol attı. Yeter.
Abi hangi takımlısın öncelikle?
Kocaeli Spor.
Kocaeli Sporlusun. Oynanan futboldan memnunsun, oyunculardan memnunsun.
Sıkıntı yok. Çok güzel çocuklar oyun çıkarttılar. Buradan iyi gösterdiler. Plakamızı da yazdık. İzmit çocuğu herkese yeter. İki tane gol attı. Daha ne yapsın?
Plakayı da yazdırdık, mutluyuz. Sesler de kısıldı zaten iyice. Mutluyuz abi.
Güzel tribün vardı.
Çok güzeldik abi. İsterdik Hodri Meydan'da olmayı da giremedik abi.
Sen ne düşünüyorsun?
Abi İzmit çocuğuyuz biz.
Sen de İzmit çocuğusun.
Abi İzmit çocuğuyuz.
Ben de İzmit çocuğuyum.
Hodri Meydan abi.
Hodri Meydan eyvallah.
Bu statta özellikle Merih'in golleri. Kerem'den de bekledik de olmadı. Yine bir milli maç verilirse yine Hodri Meydan her zamanki yerinde.
Yani Kocaeli Spor zaten bunun görevini yaptı yeterince.
Evet. Hodri Meydan yine çok iyiydi. Çok dışarıdan gelen vardı. Ayak uydurmak istemeyen oturan seyirci çoktu.
Ya onlar yerine daha çok coşkulu taraftar bekliyoruz. Bunlar çok fazla seyirci vardı.
Ama biz yine de elimizden geldiğince temsil etmeye çalıştık.
Yo, bayağı Kocaeli vardı bu arada. Sordum şu an. Koca...
Çok vardı ama ayak uydurmayan da çoktu. Uydursalar çok daha büyük olurdu.
Onlar Hodri meydandan değil diyorsun.
Onlar değiller. Bize taraftar lazım. Seyirci evinde izlesin.
Kocaeli burada yaşıyoruz.
Herkes Hodri meydandan gelmiş.
Ee, Hodri meydan, biz ikiz kuzey alttaydık. Güzel maçtı. Tebrikler. İnşallah gruptan lider çıkarız. Teşekkür ederim.
Jenerasyonu beğendim mi? Yeni jenerasyon dört gol.
Ee, vallahi takım güzel ama e, Can Uzun e, ben isterdim. E, biraz oyuncularımızda tabii aksaklıklar var, yorgunluk da vardır. E, sonuçta inşallah e, grup lideri olarak İspanya'da yenersek e, avarajlı olarak e, inşallah e, daha güzel yerlere geliriz. Teşekkür ederim.
İlk defa burada bir milli maç izliyoruz. Çok bekledik. Yıllarca bekledik. Ben çocukluğumdan beri tribündeyim. Yıllarca istedik. Hem takımımız Süper Lig'de, milli takım burada. Plaka yazmışız. Maçı konuşmak istemiyorum. Nazar değmesin topçulara. Gayet güzel. İnşallah böyle devam eder. Ama derneğin bazı üyeleri, hatta büyük bir bölümü giremedi. Biletler bize gelmedi. Ama yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Gayet güzel, keyifliydi.
İyi maçtı. Kazandığımız için mutluyum. Bu kadar.
En beğendiğin futbolcu kimdi?
Bence e, Merih Demiral'dı.
Merih Demirel'di. Kocaeli Merih Demirel'de. Sen memnun musun abi?
Çok iyiydi maç. Çok mutluyuz. İki maçta on gol. Gayet başarılı. İyi gidiyoruz. İspanya maçında biraz üzüldük ama şu anda her şey yolunda gidiyor. İkinci olarak çıkacağımız garanti. Bakalım, belki bir ihtimal, bir sürpriz, belki birinci oluruz. Ama bunun sonu Dünya Kupası. Ona inanıyoruz.
Başkan, ne düşünüyorsun?
Vallahi kötü. İyi geçti.
Kötü mü?
Daha da iyi olabilirdi.
Daha kaç gol olacak?
Abi çok iyi oynadık açıkçası. Bayağı baskılı oynadık. Golleri de güzel bulduk. Yani böyle çok iyi oynadılar bizimkiler.
En azından İspanya deplasmanına biraz daha kafamız dik çıkacağız.
Evet.
Çok süper oldu. Attığımız fazla goller de prestij açısından da daha iyi oldu. Ayrıca bir de Can Uzun'u ben geçen maçta dikkat ettim. Gerçekten kadife ayak, bilgisayar gibi. Hani Baktığım zaman Xavi Iniesta aklıma geldi.
evet.
Onu bu maçta son dakikalara doğru oynatmalıydı.
Ona sahip çıkın Adana Demirspor'a.
Bu kadar yorumum, başka da yok. Allah'a ısmarladık.
Bulgaristan ve bu maçta çok iyi oynadık. Bunlara dört gol attık. Bulgaristan'a altı gol attık. İspanya bu takıma zar zor iki gol atmıştı. Böyle giderse İspanya'yı bile yeneceğimizi düşünüyorum.
Süper bir maçtı. Plakayı yazdık. kırk bir.
Normalde hangi takımlısın abi?
Kocaeli Spor.
Kocaeli Spor. Sen de Kocaeli Sporlusun. Mutlusun abi.
Çok.
Sağ olasın. Ben Galatasaraylı var. İlk defa Galatasaraylı gördüm. Ne düşünüyorsun?
Burası Kocaeli. Çıkış yok.
Galatasaraylısın.
Olsun. Kardeş takım. Memleket her, her toprağına karış.
Mutlu musun?
Mutluyum.
En beğendiğin futbolcu kim?
Arda Güler.
Arda Güler. Mutlusun. Hangi takımsın normalde?
Kocaeli Spor.
Kocaeli Spor.
İlk yarı güzel başladık abi. İkinci yarı tabii tempo düştü ama abi biz her zaman takımımıza güveniyoruz. Yense de yenilse de her zaman Türkiye'nin başındayız. Ee, söyleyeceklerim bu kadar.
Çok güzel oynadık, çok baskılı oynadık, hiç susmadık, hep tezahürat ettik. Dünya Kupası'na da çıkacağımızı düşünüyoruz.
İspanya var, o maç nasıl olur? Zorlu bir maç var.
Yani ne diyelim, İnşallah yeneriz.
Yakışır bir e, skor oldu. dört bir müthiş bir skor yaptık. Gayet iyiydik valla. Böyle devam inşallah. Kolay gelsin.
En büyük Türkiye, plakamızı da yazdırdık. Kocaeli şans getirdi.
Güçlüyüz, güçlüyüz, Ankara güçlüyüz. Uzun bir maçtan sonra, uzun bir aradan sonra ilk defa bir maçtan böyle mutlu çıkıyoruz.
Aa,
Ankara'dan geldik. Bütün Ankara güçlere, bütün Türk milletine hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Abi İspanya, Zaten büyük ihtimalle ikinci olacağız da İspanya ama ilk maç abi altı sıfırdı.
Buradan çıkacağız. Ezeriz. O şöyle, ilk maçta bazı <laughs> kaza durumları oldu. Ama bu maçtaki ilk yarıda oynadığımız futbol oynarsak İspanya'da karşımızda duramaz. Evelallah hepsinin üstesinden geliriz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Abi çok mutluyuz. Bizim çocuklar bize kırk bir plakayı da armağan etti.
Yine Kocaeli'liyiz ama.
Kocaeli'liyiz. Çok mutluyuz, gururluyuz. Zaten böyle olacağını biliyorduk. Böyle böyle bir tribünde, böyle bir tribünde bizim çocukların maç kaybetme ihtimali yok. Hodri Meydan Türkiye'nin en iyi taraftar grubu bana göre. Bizim çocukların Allah yolunu bahtını açık etsin. İzmit'in çocuğu herkese yeter diyorum. Allah'a emanet.
Herkese başarılar diliyorum. Allah'a emanetsiniz.
En beğendiğin futbolcu kimdi abi bugün? Kimi çok beğendin bugün?
Kimi beğendik?
Kimi beğendik? Bence Hakan.
Hakan'mış.
Hakan. Sence abi?
Katılıyorum delikanlıya.
Katılıyorsun.
Eyvallah.
Abi ben
Hemen sen de.
Bugünkü şampiyonluğu Kocaeli'ye gelip millilerin plakayı yazması çok güzel oldu.
Şampiyon Türkiye!
Hepimiz mutlu olduk. Çok teşekkür ederiz bizim çocuklara.
Normalde hangi takımlıyız?
Kocaeli Spor. Başka büyük yok.
Ben de konuşabilir miyim? Abi burası Kadıköy değil, Körfez cehennemi. Herkes haddini bilsin. Şampiyon Körfez. Yenilsek de yensek de en büyük Körfez abi.
Kadıköy'e bir laf var. Niye? Öyle dedin?
Vallahi bilmiyorum.
Ne düşünüyorum? Çok iyi kazandık. Ee,
Çok güzel bir maçtı.
Evet, plakayı yazdık. Çok eğlenceliydi. Evet.
Abi plakayı yazdık. Kocaeli'liyiz o zaman.
Çok şükür.
Evet.
Güzel maçtı. Ee, bu taraftarları gördükten sonra buraya bol bol milli maç e, maçlarımıza yayınlarlar büyük ihtimalle. Ee, en büyük Türkiye.
Sadece şunu soracağım. Büyük ihtimalle ilk iki garanti de İspanya var.
Ee, ilk iki garanti İspanya'dan bir alacağımız var. Ee, inşallah orada alacağız onu.
İnşallah.
Zor ama inşallah alacağız.
İnşallah. Plakayı yazdırdınız kesin Kocaeli'lisin.
Ben baştan beri dört bir dedim abi, düşünüyordum zaten. Çaktık onlara dört biri. Boş boş orada sesleri de gelmiyordu abi. Boş boş bağırıyorlardı. Alayını Hodri Meydan abi.
Hodri Meydan.
Abi ben aslında üç bir düşünmüştüm. Ama bir gol daha attık yani plakayı yazdık dediğin gibi dört bir yendik abi.
dört bir yendik diyorsun. tamam.
Abi Benim kardeşim istiyormuş.
Aa, Trabzon farklı birisi.
Aynen abi.
Trabzon'dan mı geldin?
Yok abi, Kocaeli'liyim, buralıyım. Ama aslen Trabzon.
Plakayı yazdım. Şey soracağım. Oynanan futboldan memnun muydun?
Abi bugün oynanan futboldan gayet çok memnundum. İnşallah hep böyle devam eder. Bizi çıldırtmazlar abi.
Sadece bir de ilk iki garanti şu an ama İspanya var. Ne olur o maç?
Abi ben bu futbol oynanırsa İspanya'yı da darmadağın edeceğimizi düşünüyorum. Farkla biteceğini düşünüyorum.
İnşallah.
İnşallah.
Bence boşver, Allah'ından bulsunlar onları.
Çok iyi oynadık. İçlerinden geçtik onların. Daha buraya yaklaşacaklarını düşünmüyorum.
İspanya geliyoruz!
Biraz gel, biraz gel çok az.
Abi biz İstanbul'dan geliyoruz maç için. Bugün maça çok güzel başladık. İlk yarıda bayağı etkili ataklar kurarak başladık. Skoru da bulduk zaten. Ondan sonra ikinci yarıda çok kendimizi kasmamıza gerek kalmadı. Maçı güzel bir şekilde bitirdik. Bu kadar.
Sen hangi takımlısın?
Abi biz her yer Trabzon.
Aa, kardeş. Kardeş diyorsun. Tanıyor musun, tanımıyor musun? Bir anda gitti.
Tanıyoruz abi.
Ha, tanıyor musun?
Aynen.
Bir dakika, Trabzon, Trabzon'u bir konuşalım kısaca.
Konuşalım abi. Ne konuşalım? Trabzon'u konuşmaya gerek yok.
Yani.
En büyük Trabzon abi.
En büyük Trabzon.
Aynen.
Derbi var. Galatasaray derbisi yaklaşıyor.
Derbi var. Oo, derbiye gidiyoruz.
Göreceğiz.
Gideceğiz abi. Kolay gelsin.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.